Evet, bu gerçekten son derece güçlü ve tutkulu bir tartışma oldu burada. Bu tabii ki saatlerce daha sürebilecek bir münazara bir tartışma. Hali hazırda zaten kapatma saatimizi de geçmiş durumdayım. Sayın Başbakan, çok özür diliyorum. Sayın Erdoğan'dan çok özür diliyorum. <laughs> Bir dakika lütfen. Bir dakika söz istiyorum. Evet ama bir dakika kalmanızı istiyorum. Bir dakika konuşmanızı istiyorum. Sayın Beres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim. Bir, bir, minister, bir, we can't start, bir, again, bir, bir, me, bir, uh, sözümü kesmeyin. bir, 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 Tevrat, with, with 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 Tevrat, maddesinde der ki öldürmeyeceksin. Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilad Atzamoni. İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avi Atzamoni. İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor. Haydut devlet vasfını kazandığını belirtiyor. You, Sana, you çok our, to our, to Sana da host, çok teşekkür ediyorum. To our host, uh, Benim için de bundan böyle bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. Bunu da böyle bilirsiniz. <laughs> so. Siz konuşturmuyorsunuz. 25 dakika konuştu, 12 dakika konuşturuyorsunuz. Olmaz Let me um, turn this to me. over to our to our host. Ladies, uh, <inaudible> Professor. <inaudible> Schwab. Professor. <inaudible> <inaudible>